Abi motor alın ya vallahi. Ama eğer kendinize hakim olabileceğinizden eminseniz motor alın abi. Bir de şeye gidin. Basamak basamak gidin. Hani böyle bir anda tabii ki de hani 600'lükle falan da başlanır da hani hep muhabbet oluyor ya. İşte 600'lük motorla başlanır mı? 250'lik motorla başlanır mı? Ya başlanır. 1000'lik motorla bile başlanır ama yani tecrüben olmadığı için o 1000'lik motor, 250'lik motor seni mortingen yapar yani. Bunun hakkında bir şeyde boş yapmada belki aklıma gelirse detaylı konuşurum ama yani özet olarak abi tecrüben olmadığı için başlanmaz. Yoksa tabii ki de başlanır yani. Bir de şey gibi değil bu. Hani araba gibi değil. Mesela arabada 5000 motor arabayla başlasan da çok şey değil. Yani bir iki arabayla başlasan da çok farklı değil. Mantık açısından ama bunda öyle değil abi. Bunda direkt canın söz konusu olduğu için çok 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 daha dikkatli olman lazım. 125'likte 250'likte trafik okumayı öğren. Motor şeyini öğren. Yani motor trafiği neresinde durur bilmem ne. Onu öğren. Ondan sonra büyük motora geç, rahat et abi. Yani bir de şimdi 125'lik motorda fren yaptığımda 600'lük motorda aynı değil ki. Değil yani mesela birinde 100'e gidip fren yapmam başka. Büyük makinede 100'e gidip fren yapmam başka. Ya hepsi abi tecrübe işte, tecrübe. Canını sokakta bulduysan eğer 170'likle başla, 600'lükle başla.